Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuza U C nasıl alınır, ucuza U C alma taktiklerinden bahsedeceğim. Ee, bir de e, Galaxy Store taktiğim var biliyorsunuz. Galaxy Store'a indirim kuponu geldi. Bu indirim kuponunu kullanarak ucuz U C nasıl alınır bundan da bahsedeceğim. Şimdi oyun içerisinde bildiğiniz üzere U C Station var. U C Station da uyguna geliyor. E, bonus miktarı önemli. Bonus miktarını iki yüz getirdiğiniz sürece bütün paketler karlı oluyor. iki yüz getirme taktiklerini de paylaşıyorum. Şimdi bir döndür diyelim. sekiz yüz liraya yüzde yirmi bonus geldi. sekiz yüz liraya dört bin altı yüz yirmi U C alabiliyoruz. Vazgeç diyorum. Bir daha çevirelim. Yine aynı sekiz yüz T L yüzde yirmi, pardon yüzde yirmi gelmişti az önce. Şimdi yüzde yüz on geldi. Bu sefer de dört bin iki yüz otuz beş etti. Bu bonus miktarı önemli. iki yüz getirme taktiğini paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Yani güncel market fiyatlarını görüyorsunuz. Bayağı pahalı. Ama ben Galaxy Store'dan U C çekerek hatta Purchase bonus ödüllerini dahi topladım. Galaxy Store'a Haziran ayı kuponu geldi. elli T L'lik bir kupon. Oyunu Galaxy Store üzerinden indirirseniz market fiyatı bu şekilde gözüküyor. Bu arada Galaxy Store üzerinden indirdikten sonra oyun içerisindeki kaynak paketlerini indirmeyi durdurun. Galaxy Store'daki fiyat bu şekilde. Ben altmış liralık paketi on liraya alacağım indirim kuponunu kullanarak. Herhangi bir pakette kullanabiliyorsunuz bu arada. Bakın altmış liralık paketin üzerine tıkladığımda indirimleri kullanın. Kupon mevcut diyor. Bakın kupon burada. Kupona tıklıyorum. Bakın kuponu devreye soktuğumda altmış liralık paket bana on liraya denk geliyor. Yani üç yüz yirmi beş U C'yi on liraya alıyorum. Bayağı uyguna geliyor. Elimden geldiyse zaten Galaxy Store indirim kuponu geldiğinde de indirim kuponu videosu çekiyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada abone olmanın yanında bir zil var. Bu zili de tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az iki video yayında birkaç da short atıyorum. Midasbuy'dan da U C alabilirsiniz. Midasbuy etkinlikleri de bazen uyguna göre. Daily Special Bundle etkinliği var. Ancak oyun içerisinden e, fiyat olarak bayağı farklı. Ama işleyiş şekli aynı. Bakın fiyatı sekiz Türk Lirası. Üye girişi yapmadan paketleri inceliyoruz. Paket fiyatları bu şekilde. Tek seferlik alımlar bayağı uyguna geliyor. Yani Midasbuy'daki e, fiyatlar bu şekilde. Bazen indirime giriyor. İndirimleri kollamak gerek. Bayağı büyük U C paketleri de var. Şimdi ben üye girişi yaptığımda fiyat bu şekilde gözüküyor. Ben çok paket aldım Midasbuy'dan. Fiyatlar bu şekilde benim hesabımda. Midasbuy'da bedava U C kazanabileceğimiz Lucky Draw etkinliği de var. E, Midasbuy'da paketler aldıkça sadakat puanı kazanıyorsunuz. Bu puanları biriktirerek de ya da ilerleme sağlayarak seviyenizde bu tarz etkinliklere katılabiliyorsunuz. Benim puanım elli. üç ayrı ödül havuzu bulunuyor. Yüksek, orta, temel. Ortaya e, gücüm yetmiyor. yüz puan istiyor ama bende elli puan var. Temel elli puan. Bana elli puanlık bir çark lazımdı zaten.
Ee, tekrar puan kazanabilirsiniz. Onun haricinde U C'de kazanma şansınız var. Ben şansa beş puan kazandım. Sayfa aşağı kaydırdığımızda da puan kazanabileceğimiz etkinlikler ya da görevler yer alıyor. Bu arada Midasbuy'a da U C Station etkinliği geliyor. İşleyiş şekli aynı. Ucuza U C alabileceğimiz ilk etkinlik Daily Special Bundle etkinliği. Daily Special Bundle etkinliklerindeki U C miktarı az ama fiyatı daha uyguna geliyor. Bu arada bölgeden bölgeye değişiyor paketin içeriği. Türkiye'de yirmi beş, başka bölgelerde elli U C bulunuyor. Daily Fortune Pack günlük şans paketi. U C odaklı düşünürseniz bayağı uyguna geliyor marketten. Güncel geri dönüşe özel U C paketleri bu şekilde gözüküyor. altmış U C paketi aldığımda direkt kırk beş U C kazandım. Bu paketi aldığımda ise direkt seksen U C kazandım. Bir diğer ucuza U C alabileceğimiz etkinlik Prime Prime Plus. Android'de pahalı, yanlış duymadınız. Android'de gerçekten pahalı. Ee, ancak iOS'ta her iki abone altmış yedi liraya denk geliyor. Bu arada sisteme değişiklik olsa da aldığımız U C miktarları yine aynı. Hatta aboneliği aktifleştirdiğimizde direkt önden hemen U C'nin yarısını alıyoruz. Sonrasında yarım yarım topluyoruz. E, bu sistem zaten Prime Plus'ta vardı ancak Prime aboneliğine de eklendi. Yani yine yüz elli U C ve dokuz yüz U C alıyoruz. Ancak biraz işleyiş sistemi değişti. Zaten bu konu hakkında video paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Sağdan soldan e, U C almayın. Sonrasında sorun yaşıyorsunuz ve e, bana yazıyorsunuz ve benim elimden bir şey gelmiyor. Elimden geldiği zaten ucuza U C alma taktikleri paylaşıyorum. Resmi yollardan almayı gösteriyorum. Yani güvenmediğiniz sitelerden ya da içinize sinmeyen yerlerden U C almamanızı öneriyorum. Midasbuy oyunun onaylı U C satış sayfası. Buradan alabilirsiniz. Ondan sonra başka U C satan büyük firmalar da var. Bu firmalardan da alım yapabilirsiniz. Onun haricinde Instagram sayfası olsun, işte sağdan soldan kulaktan duyma arkadaşlardan alma olsun. Bunları önermiyorum. Bana da hep nereden alıyorsunuz diye soruyorsunuz. Zaten ben videolarda gösteriyorum. Ben Galaxy Store'dan alıyorum, P U B G Mobile'ın oyun içerisindeki etkinliklerinden alıyorum, Midasbuy'dan alıyorum. Ben resmi onaylı yerlerden alıyorum. Asla şahıstan, Instagram sayfalarından ya da kulaktan duyma işte falanca arkadaşı U C satıyormuş falan filan şeklinde yerlerden almıyorum. Ee, yani her kişi kötüdür demiyorum ama kötü olanlar çok. Size böyle söyleyeyim. Çünkü U C fiyatları arttıkça kötü insanlar da arttı. Çünkü her gün bana yazıyorlar işte şu sayfa beni dolandırdı, bu sayfa beni dolandırdı. Ee, gösteremiyorum ama uyarıda bulunuyorum bak siz sevgili izleyicilerime. Dikkatli olun, dikkatli olmanızda yarar var. Ucuza U C alabileceğiniz bir diğer etkinlik Custom Pack, kişisel paket etkinliği. Yaklaşık bir buçuk ay olacak, daha gelecek. Gelmedi. Önümüzdeki aylarda gelmesi lazım. Tarih belli olması sevgili izleyicilerimle paylaşacağım.
U C Station'ın sonlarına doğru, Custom Pack etkinliğinin başına doğru U C satın alma etkinliği geliyor. Satın aldığınız U C miktarına göre ilerleme sağlayarak tekrardan U C kazanıyoruz. Hatta e, U C Station gelmeden önce etkinlik vardı. Ben Galaxy Store üzerinden alımlar yaparak ilerleme sağlamıştım. Oradan da bayağı U C kazandım. Bu tarz etkinlikleri kovalamak da karlı oluyor. Birkaç gün önce abonelerden gelen izlenme süresini incelediğimizde abone olmayan kullanıcıların yüzde seksen üç nokta dört olduğunu, abone olan kullanıcıların ise yüzde on altı nokta altı olduğunu görüyoruz. seksen üç nokta dörtten seksen üç nokta ikiye düşmüşüz. Abone olmayan kullanıcıların sayısı gitgide azalıyor. Abone olarak destek olursanız sevinirim. Bu arada on dokuz bin beş yüz olduk. Destekleriniz için de çok çok teşekkür ederim. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Etkileşim için videoyu çevrenizle paylaşırsanız da çok mutlu olurum.